Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abi damada kışkırtma, abi damada kışkırtma. Biz bugün ne yapacağız? Damada kışkırtma. Bağıramıyorum çünkü damatların binasının önündeyim. Biz spontane bir şekilde buraya geldik. Daha önceden ablamla bu durumu konuşmadım çünkü biliyorum ablam benimle işbirliği yapacaktır. Neden diye sor. Çünkü biz damatla işbirliği yapıp ablamı korkuttuk. Şimdi ablam bundan intikam almak istemez mi? İster. O yüzden ablamı bir arıyoruz. Umarım uyumuyordur bu saatte.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum sen.
Evde misin?
Evdeyim.
Kocan son zamanlarda sana bir kötülük etmişti, hatırlıyor musun?
Evet.
Düşün, ne yapmak lazım?
İntikam almak lazım.
Allah aşkına konuya ya. Abla fazla uzatmayacağım. Damat uyuyor mu?
Uyuyor.
Bana sizin balkondan arabanın anahtarını atsana, damadın arabasını.
Ne yapacaksın arabamızı?
Bir şey yapmayacağım, sadece at.
Ne yapacaksın?
At at. Sizin arabayı alacağım, benim arabayı size bırakacağım.
Tam ne yapacağını söyle ilk önce.
Bir şey yapmayacağım ya, sen bir at anahtarı anlatacağım. Zarar vermem, merak etme. Abla gece gizlice seni korkuttu bu adam.
Olmaz.
Bir düşün. Sen daha lohusan yeni bitmişti. Senin çocuğun kucağındaydı, seni korkuttu bu adam. Buna müsaade eden adamın malını mı düşünüyorsun? Kendine bir gel.
O da doğru.
Kendine gel.
Doğru. Hak verdim.
Şimdi at camdan. At balkondan hadi.
Tamam.
Hadi. Arkadaşlar sizce ben ablamı niye bu kadar basit kolay ikna edebiliyorum? Streçlerim burada, onlar bir dursun. Bir de arabanın anahtarını atıyormuş, ben tutamıyormuşum. Video iptal. Şimdi dikkatli at ki anahtar kırılmasın. Bekle. Aa, karnım. <laughs> Hadi görüşürüz abla. Arabayı aldık, şu bandımızı, streçlerimizi de alalım. Yazık abla, özür dilerim. Bence hak etti yani damat. Bu streçi niye aldık biliyor musunuz? Daha sürekli kaza yapıyor. Ya bir arabası bozuluyor ya bir şey oluyor. Pek arabayı kullanmak istemiyor. Kullanılmayan araba nedir? Hediye paketidir. Şimdi biz bu arabayı damada alırken sözde damat bu arabanın her yerini yaptıracaktı. Sıfırlayacaktı bildiğiniz arabayı ya. Ama damat ne yapıyor? Uyuyor. Bu adam sürekli uyuyor. Bu adam sürekli uyuduğu için de arabaya hiçbir şey yapmadı. Pardon hocam da bozulmuş. Ama ben burada vaat ediyorum, eğer ki 15.000 like gelirse arabaya iyi bir modifiye yapmayalım mı? Yaptıralım lan. Ama sonra geri bozalım. Modifiyeli halini görsün, bir gün tadını çıkarsın, ikinci gün tekrar mahvedelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki böyle videolarda her zaman bir işbirlikçiye ihtiyaç var. Şu an videoyu durdurup bir tahmininizi yazar mısınız? Bugünkü kışkırtmadaki işbirlikçimiz kim? Aa, geri park sensörü taktırmış. Kabloyu da açıkta bırakmış ama. Aynaları falan da ayarlı değil. Bu çocuk niye Allah'a emanet gidiyor? Önüme çıkmayın ne olur ya. Dolmuş dur. Bence sağ salim gidebilmek için ben süreyim, sen aynayı falan tut Oğuz, öyle gidelim. Hurra gittik, bir dünya streç aldık. Yani bir ailenin bir ömür kullanacağı streci gittik aldık. Biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Ben kafamda kuruyordum Oğuz. Ben diyordum ki Oğuz kamerayı sabitler bir yere yardım eder bana. Seni kurtardım büyük büyükten. Gel gel hoş gel. Ne yapıyorsun?
İyi, sen yapsın.
Oraya selam versene.
Hello.
Gel şimdi. Bir şey diyeceğim. Sorgusuz sualsiz sen niye bize yardım ediyorsun direkt?
Ya ne yapıyorsunuz ki?
<laughs> Gel şimdi. Yapıştır oraya.
Ama damat senden intikam alır.
Senden niye intikam alsın damat?
Ne bileyim ben.
Şunu şunun altına sıkıştıralım dur. İlk iki turu dikkatli yapmamız lazım. Ben mesnevi gibi bunun arkasında döneceğim mi böyle?
Aynanın altına mı geç?
Ayna zaten kırık gibi. Kırılsın.
Ha, onu mu çaldın? Tamam cebine koy. <laughs> Oradan tuttur, tamam mı?
Olmadı gibi ya.
Ben zaten streç kullanma konusunda iyi değilim ki ya.
Bak bunu yırt burada.
Yo hallettik hallettik. Önemli olan streci tek parça halinde götürebilmek. Tamam sen yine bunu ayarla bir şekilde. Bence sen benim geçtiğim yerlere elini koy. Yapabiliriz Aleyna.
Tamam.
İlk turdan sonrası basitmiş galiba. Damat sana videoda kötü davranmıştı, hatırla. Bu arada biz bütün streçle bu arabayı yapacağız mı? Sana bir şey diyeyim mi? Aşırı güzel oldu. Aklıma bir fikir geldi benim. Bu alt katı Aleyna yapsın, üst katı da ben yapayım. Eş zamanlı olarak bitirelim. Aleyna sağda solda yerde merde her çöp görürsen damadın arabasının içine at. Arkadaşlar kışkırtmalarda önemli olan şu. Adama eziyet etmek. Yani canını yakmak vırt zırt değil, sen devam et kızım. Bu adam bu streçleri nasıl sökecek? İlk streçlerimiz bitince kolibanda geçeriz. İyice sıkışır. Sana sarı mamba dedi, yılan dedi. Bir düşün ya. Bir düşün, bir sinirli.
Ya.
Yazık kızım, 1,5 saat öyle molası vardı, onu da bizle harcayacak ya. Ama yine ilk tur için bana bir yardım lazım gibi. Şurayı bir tut. Sen orada kal. Ha, öyle tut olur. Tut iki eline iyi tut. Üstten tut. Üstten üstten. Ha. Tut öyle kız tut. Tut orayı şöyle bak. Hani şöyle tut.
Aklıma başka bir şey geldi.
Ha böyle.
Böyle.
Tamam.
Şuraya sıkıştıralım yine.
Arabanın camını da açık bırakmışız olsun. Bir sorguluyor musun hiç?
Yok.
Ben niye geldim?
Ben senin niye arkadaşın onu da sorguluyorum.
Bir düşün. Benden iyi arkadaş mı bulacaksın? Benden iyi arkadaş mı bulacaksın?
Git.
Bak Aleyna'nın arabasını göster. İstiyorsanız arkadaşlar bir sonrakini Aleyna'nın arabasına yaparsın. Ya da hiç ikiletmeden bana yardım edersin. Şimdi şurayı şöyle tutman lazım. Bu kısmı önemli.
Burayı bırakayım mı?
Bırak. Duracak. Ayna mı kırıldı?
Yo.
Bırakabilirsin. En zor kısım bu. Aleyna yardım etsene.
Gel.
Biz Atapark'a taşındığımızdan beri o adam öyle, biliyor musun?
Evet. <laughs>
Bu adam hakkında da bir sürü söylenti var. Mesela nasıl öyle olmuş biliyor musun?
Oğlum oğlu ölmüş diyorlar ona doğru.
Yok lan ne oldu değil. Her yerde farklı söylenti var işte bak. <laughs> Görüyor seni mesela de. Dikkat et ha, yanında var.
Ha?
Can o sürekli bizim göremediğimiz şeylerle konuşuyor. Annesi bunu yaramazlık yaptı diye evin camına mı çatısına mı ne bırakmış, çıkarmış. O da orada korkmuş mu bir gece? Öyle bir şeyler de var.
Bir şey diyeceğim. Bunu aşağı doğru indir indir.
Üstten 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 üstten. Şöyle bir tur daha şuradan geçeceğiz. Sonra o alt üst yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle alttan bir geç.
Dur bir dakika, bir dakika.
Oğlum damat bunu nasıl sökecek? Şunu da şuradan bir tur. Oh mis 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 oluyor mis.
Şunu gidiyordu.
Bırakabilirsin. Gidiyor mu? Dur bekle. O zaman bir tur daha üstünden geçeyim mi?
Dur bekle. Dur dur bekle.
Camı kırdı. <laughs> Asıl kışkırtmayı sen yapıyorsun şu an.
<laughs> Silecek.
Gidebildiğimiz kadar gidelim. Daha 3 tane daha streçimiz var. O streçlerin hepsi bitecek. Bu arabayı alırken dedi ki ben yaptıracağım. Her şeyini yaptıracağım dedi. Ona bütçe de ayırdık. Güzelce yaptıracaktık arabayı. Hatırlıyor musun Aleyna?
Evet.
Yaptırdı mı?
Hayır.
Uykusuna düşkünlüğünden. Madem öyle sözünü tutmuyorsun, arabayı yaptırmıyorsun. Arabayı paketlerim kullanmasın diye. Biz rekabeti bırakalı çok oldu. Biz işin keyif boyutundayız. Devam.
Bir gün düştüm.
Koş koş koş.
<laughs> Koşamadın mı? Oğlum yazık günah lan.
Bu yeter mi?
Hı hı.
Ya benim hatam.
Çıkabildin mi?
Yok.
Oğlum iyi oldu ha. Harbi. Şey yapalım mı lan bir gün? Bundan yatak matak yapıyorlar ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? İstiyorsanız yaparım vallahi. Yap derseniz yaparım. Streç filmli bir gün. He. Video çekiyoruz. Videosu. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan siz mahallemizde? Ya şurayı nasıl yapsak ki? Senin bence o tırnaklarında problem var bak. Senin o tırnak... Gel gel sen gel, sen tırnaklarınla bunu yandan yırtıyorsun.
Gidiyor.
Senin tırnakların yüzünden. Ben de bozulmuyor, sende niye bozuluyor? Böyle böyle yapa yapa geliriz ya. Oğlum streç kullanmak gerçekten çok zor bir şeymiş. Ne oldu? <laughs> Heh. Halil. <laughs> Keşke tutmasaydım. Streç kaçmak istiyor. <laughs> Oğlum ben harbi yapıyorum ha. Gerçekten streç uzmanı oldum. Ben bu streci bir sara sara bitirmek istiyorum şöyle camlardan. Bir. Bari streçle koşsaydın. Bir turda sen geçseydin. Elim yandı. Ha? İyiyiz, alıştık var ya, öğrendik.
Biraz gergin gel. Yani biraz yavaş.
Hı, gel, gel, çık. Sinirliyim bak. Bitmiyor, bitmiyor. Ayna falan mı kırılıyor ki bunun? Bir yerlerden çatır çutur ses geliyor. Sen eğer düzgün tutarsan ben halledeceğim. Bu işin üstesinden gelebileceğim. Bunun kürek gibi tırnağım var. Streç de haklı. Streç ne yapsın? <laughs> Sen alışmışsın gitmelere. Gidiyor musun? Damada da diyeceğim Alina yaptı.
Ben yapmadım ki, ben şuradan geçiyordum.
He?
Kurbağa bak dedi. <laughs>
Sence benim haksız mıyım ya? Tırnağıyla alakalı değil mi? Streç'i ortadan yırttı, mındar etti. Kendine iyi bak canım arkadaşım. Allah'ım yarabbim ya, çağırmasak biz daha hızlı halledecektik. İyi ki geldin. Hep gel. Teşekkür ederim yardımın için. İyi ki varsın.
Arkamdan ne konuş?
Hiçbir şey. Bu beni iyi tanıyor. Öyle tırnak mı olur? Ne ATM'den kart çıkarabilir, ne bir şey yapabilir. Canım arkadaşım. Tamam. Kendi işimi kendim hallederim Oğuz. Halledemezsin de. Halledemezsin. O zaman seyret. Ana, bir şey fark ettim. Buraya gelince buruşuyor.
Biraz daha kapla. Az olmuş, biraz daha kapla.
Bu ilki daha. 3 tane daha var. Mahalleli beni seviyor. Elim yanıp duruyor. Başlarım strecine.
Yakına girme tamam.
Keşke alüminyum folyo ile kaplasaydık arabayı. Acaba damat görünce tepkisi ne olacak ki? Sen şuradan ben birer tur birer tur atıyorum, sen üstlerini geç.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're
Kaç tur döndük kim bilir. Kaç tur döndüğümüzü bilene, ama biz de bilmiyoruz ki ne vereceğiz.
Sayarız.
Tamam. Kaç tur döndüğümüzü bilene ne hediye ediyorum?
Ne hediye ediyoruz?
Ne isterse onu.
Arabayı verelim mi?
Olur. Arkadaşlar siparişlerimiz geldi. Şimdi birincisi bu. Bu ne? Poliüretan köpük. Ne yapacağız biz bunu Oğuz? Kardeşim streç korur mu? Korur evet, ama bir yere kadar korur. Bir yerden sonra ya korumazsa o zaman ne yapacağız? Arabaya yeni parçalar yapacağız. Bu nasıl açılacak?
Bak alttan bak. Ha.
Heh. Sonra?
Oradan da bas.
Lan hayır, bunun başka bir şeyi olmalı. Böyle mi acaba? Dur. Önce şu far kısmı. Far kısmının hasar görme ihtimali yüksek.
Ha çıkıyor oradan bir şeyler çıkıyor.
Dur. Şişiyor, şişiyor ya bu.
Bence o ucundakini çıkar.
Dur.
Olmadan yap.
Aha. Şu da benim bu nasıl ya? Bu çıkmıyor da ha. Acaba aşağıda mı tutacağız şöyle? Şöyle mi tutacağız? Oğlum bu tıkanıyor. Bunun başka parçası yok muydu ya? Bu işte bir terslik var. Bu böyle olmamalı. Bunun daha basit bir yolu olmalı. Biz bilmiyoruz. Biraz bekleyince şişiyor. Nasıl şişmiyor? Bu parçayı çıkartmayacak mıydık biz? Nasıl kullanılıyor? Yazıyor mu ki? Aa, Oğuz. <laughs> Nerede? Ters takmışız Oğuz. Biz niye bunun şişesine önceden bakmadık? Anladın mı?
Oo.
O buna bunu çıkaramayacak da biliyor musun? Ya boy kaputa geçerse? Yetti mi? Köpük eriyor bu buna sprey gelince. Köpük pek geçerli bir şey değilmiş. Buraya da FB yazayım mı? Oğuz grafitici mi olsam? Köpüğe kimyasal kimyasal deyince bozuluyormuş. Ay keşke bir tarafı sarı diğerinde lacivert yapabilseydim aynanın. Biraz dekoratif çalışıyorum. Var mı ki mavi biraz daha?
Vardır vardır.
Başarabilirsin hadi. Mavi var mı? Utku. Al şu sarıyı istediğin yere sık. Sağ sol boya gitsin arkalarını sağını solunu. Şimdi o zaman sarıların diğer taraflarında lacivert yapabilirim. Damatta da bizim araba var. Bence biz buradan damadı çağırmayalım, biz damadı almaya gidelim. Arabamıza bir şey yapamazsın. Alena'nın arabasına da mı bir şey yapsak ya bir gün? Arkadaşlar isterseniz yaparım valla. Ne diyorsun, nasıl oldu? Canım Nurcan ablam be. Ne diyorsun? İyi mi? Şu alt tamponun orayı da bir mavi yapak mı?
Bir şey olmaz.
Oo, harbi güzel oldu ha. Değil mi? 98'de 2005 falan oldu. Arkadaşlar artık lütfen. Beğen.
Lan damat geldi.
Ananı <laughs> gel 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 gel. Utku sana görev. Arabanın anahtarını al bir şekilde. Tamam mı o gelince? Taktırmadan. Bak şimdi bak bana bak ne yapacağım. Gel bak yaptım. Kardeşim yoğunuz bugün. Boya için gelsen yarın falan gel.
Kardeşim yoğunuz, alamayız müşteri.
Ya bir şey soracağım öncelikle kanka. Bir şey sorabilir miyim? En başta sormak istediğim şey şu üstüne yazmışsınız ya. Daha dün bir tane penaltı atamayan geri zekalıları benim güzel arabama çiziyorsunuz.
Dur lan gel. Dur aldın. Ne?
Ben sana arabayı ne diye verdim? Bana dokunma.
Benim kardeşim sana hoş geldin.
Bana dokunmasana.
Hoş geldin.
Bir dokunmasana kardeşim.
<laughs> Ama bak senin de hoşuna gitti, bir gel.
Ben senin arabana bir şey yapmış mıyım? Dokunma.
Tamam bir gel, bir şey diyeceğim.
Bir dokunma.
Sen bana ne yaptın biliyor musun?
Bir dokunma, şöyle git git.
Sen benim ablamın evine gizlice girdin, ablamı korkuttun.
Niye arabana bir şey yapacağım diye mi oraya geçiyorsun?
Hamile kadını korkuttun.
Ablanın evi benim evim mi oğlum?
Sen niye ablamı korkutuyorsun benim he? Gel.
Oğlum dalga mı geçiyorsun la? İyi misin?
Ablamı korkuttu, korkutma. Bak arabana yeri fenerli oldu. Ha? Model attı. 95 model artık. Geç. Sen kaza yapıyorsun. Sana detaylarını anlatayım ben.
Ben güvendim sana araba verdim.
Ben sana detaylarını anlatayım mı? Anladın?
Anlatma kardeşim. Yeni araba mı alıyorum?
Çok kaza yapıyorsun. Bak köpük sıktım. Daha korunaklı. Özel malzeme kullandık. Yani kuruduktan sonra çarpsam bile bir sıkıntı yok. Sor ya, konu komşuya sor, ne kadar uğraştım. Kaç saattir uğraşıyorum ya. Oo. Bak beğendim mi arabanı? Farklı bölgelerinde farklı yazılar var, gel.
Ya oğlum beni bir...
Yazılara bak ya.
Oğuz sanki ben onun arabasında bir şey yapmışım.
Ya bir gel.
Oğlum git lan, yüzsüz müsün sen ya?
Bir gel. Bir gel. Şu elinde kolundakileri bırak bir gel.
Bir bırak beni.
Bir gel. Bir gel, bir göstereyim ama.
Bir bırak.
Ama bir göstereyim.
Bir bırak. Bir bakayım.
Ya bir bak. Ben gideyim o zaman, sen bak.
Allah Allah. Arabayı mı tanıtacağım bir de?
Vedalaşalım. Vedalaşalım, ben gidiyorum.
Oğlum dokunma. Bir de selamlaşacağız mı?
Tam sarılalım da ben gideyim. Selamlaşmazsak bak başından gitmem.
Yok kardeşim git.
Selamlaşalım, ben defolup gideyim.
Yok. Ben seninle selamlaşmam bu saatte.
Ya selamlaşalım, defolacağım gideceğim.
Öyle bir şey yok.
Sarıl bir tane.
Öyle bir şey yok.
Sarıl bir tane gel. Bir tane sarıl.
Gider misin?
Vallahi yok, gel.
Ya pis adam.
Bir sarıl gel.
Oğlum git. Git.
Bana kötü davranıyordu ama gel vedalaşalım, ben gideyim, ne yapıyorsun?
İyi bir şey yapmışsın de davranacağım sana Mevlüt.
Eve gideceğim. Eve gideceğim. Evde bekleyeceğim seni hadi. Ne yapalım? Buraya gel. Aman. Bir gel bir vedalaşalım.
Ay Oğuz.
Vedalaşalım dur.
Oğuz bir şey mi var üstünde?
Hayır hayır hiçbir şey yok. Vedalaşalım, sarıl.
He?
Ha, ut tut. Hadi sen arabaya otur abi, arabayı kilitle. Tamam şimdi ne yapıyorsun yap. Arabamızı korumaya aldım. <laughs> Ne sarılacağım lan sana. Hadi hadi hadi. Bak güzel oldu. Sen hangi takımsın? Oğlum o da bize uymuş bak. O da arabasıyla kombi yapmış. Ya şaka mı ya? Şu bildirimleri aç butonu.
Ya Mevlüt. Şuna bir bak ya.
Şu abone ol, şu haber yazısı. Ama gerçekten araba korundu artık bak.
Oğlum vurma, ezilecek ezilecek, manyak mısın?
Ezilmez streçten. Şu cam var ya, açık normalde biliyor musun?
Oğlum. Ya çocuk cama falan zarar vereceğim, bir git la. Psikopat mısın ya?
Ama vermiyor bak şimdi. Vurayım bir tane.
La yok. Ya oğlum deli misin, divane misin, bir git la. Oğlum camı kırdı ya. La salak adam, buna vurdum bak yan ayna gitti ya.
Aa doğru.
Sıkışmış görmüyor musun?
Ondan bir de ses geliyordu ya.
Tamam ben bir şey mi?
Dokunma bir arabaya ya.
Arkada bir şey yok. Geri geri kaza yapmasın diye düşündük.
Ya abi bu anten daha nasıl da radyo çalacak ya? Abi bu nasıl, oğlum bu nasıl çalışacak?
Oğlum çalmasın işte, hırsızlık niye yapıyor?
Oğlum siz kafayı mı yediniz ya? Ah.
Sabah uyanmışımdır.
Ah.
<laughs> Ne oldu? Duruyor işte.
Ah, böyle duracaktı bu.
Biraz oynarsan durur belki.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
<laughs> Ben video ben.
Ben hemen videoyu ben. Videoyu ben.
Oğuz komik mi?
Gel bak beğeneceksin.
Bir dakika.
Nasıl beğeneceğim biliyor musun? Orada tuş var.
Oğlum bir git. Psikopat mısın ya?
Oğuz beğeni tuşunu unuttuk. Allah canını almasın. Bu arada bizim spreyimiz bitti.
Bir sık da bak ben senin arabayı sıkmıyor muyum?
Bizim spreyimiz bitti. Nurcan abla gönderdi biliyor musunuz komşu? Mevlüt bende mavi var dedi.
Yemin et.
Yemin ederim. Bütün mahalle şey oldu ya, seferber oldu.
Onu sıkarsam arabanı direkt kaputuna yazı yazarım.
Beğeni tuşu. Tamam.
Oğuz böyle bir şey alet olmaktan. Sen ne hangi takımlısın Oğuz?
Ankara Gücü.
<laughs>
Ben sana arabamı güvendim. Bak ben senin arabanı tertemiz teslim ettim geri.
Benim arabam zaten temiz. Aa, jantımın kapağı yok. Nerede benim jantımın kapağı? Sök sök. Sök.
Oğlum.
Ne olmuş ya?
Psikopat mısın?
Köpükler iyi ama. Köpüklere bir bak. Arabanın içindeki sürprizlere geçmedik daha.
Bırak.
Streci sök, arabanın içindeki sürprizleri gör.
Yazacağım. Yazacağım. İçinde de mi sürpriz var?
Evet.
Oğuz.
Spreyi bırak, arabanın içine gir artık.
Ben mi yapacağım bir de Mevlüt, dalga mı geçiyorsun oğlum? Açsana şunu.
Bıçak vereyim mi?
Açsana şunu.
Bıçak vereyim mi?
Hayır, sen açacaksın.
Ben niye açıyormuşum ya?
Kardeşim ben senin arabanı güzel teslim ettiysem sen de benim arabamı güzel teslim edeceksin.
Konu beni bırak ya. Pis bıraktı diyecekler. Çevreyi mi kirli bırakalım? Köpüğü de yanlış kullanmışız zaten, mındar oldu. Allah Allah.
Şu kaç kaç yaşında adam ya. Yaptığın şakaya bak ya.
24. Hadi benim doğum günümü bil.
Bir hafta sonra benim doğum günüm.
Arabanın doğum günü pastasına çevireyim mi? <laughs> Arkadaşlar 20 bin like at, arabayı doğum günü pastasına çevireceğim. <laughs> Ne yapıyorsun? Öyle açılır mı o? Çık ben açayım.
Oğlum git, bir yerini kıracaksın.
Düzgünce.
Aç.
Tırnakla bak şey yapacaksın şöyle, tamam mı? Ne yapacağım biliyor musun? Şöyle. Olmuyormuş. Yumrukla delerim. Sağlam olmuş işte. Kaza yap şimdi, bir deneyelim mi? Bin. Bin.
Bence bilmeyeyim, dursun böyle.
Bin.
Paketli dursun böyle.
Bin, nasıl bineceğim bilemem ki. <laughs> Doğru, adam da haklı.
Sunroof'tan geçeriz, şurayı aç. Abi işim var gücüm var.
Abone olsana. Abone ol.
İşim var gücüm var.
Abone ol, bildirimleri aç, ben arabayı açacağım.
Yaptığın şeye bir bak ya.
Abone olun.
Ne abone olacağım oğlum sana ya.
Şey bak. Abone. Bu da bildirimleri açma butonu. Bas. Bak yazmışım o halini hatırını bile sorun. Damat ne haber? Sen niye kombin yaptın arabanla? Sarı lacivert. He? Ya hiç 0 gram.
Utanmıyorsun değil mi hiç? Şu takımda olmaktan utanıyor musun?
Bak şu kadar utanıyorsam.
Dün akşam penaltıdan bir tane gol atsanız üst gruba çıkacaksınız. Geri zekalı embesiller.
Üst grup değil, yarı final.
Bir tane gol atamamışsınız daha Oğuz utan. Kır oğlum kır, her yerini kır. Tamam ben sana yeniden yaptırmıyorum bu arabayı. Kır lan kır. Hadi gücün yetiyorsa kır.
Burada bir çubuğum var. İlkel yollarda araba nasıl açılır?
Kır kardeşim.
Bırak oğlum kendi açsın.
Ya ha dur şunu içine atayım da arabanın içine.
Ya ben niye açıyorum oğlum, manyak mısın? İşim var, açsana şu arabayı.
Bana ne? O arabaya binek de gidelim hadi. Dur ben malzemelerimi alayım.
Oğuz sen yardım etmedin bunun yapılışına. Yemin et. Sen hiç yardım etmedin.
Hiç hiç sıfır. Alina da hiç yardım etmedi bu arada, haberin olsun.
Aleyna ne alaka oğlum?
He.
Hadi gidelim.
Mikrofonu da aldım.
Ben yardım etmedim abi.
<laughs> Hadi Oğuz gel gel. Biz kötü bir şey yaptık mı? Bana bak hele.
Yo.
Kötü bir şey yaptık mı Oğuz biz? Arkadaşlar kusura bakmayın ama hak etti. Dibine kadar hak etti. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Sizleri seviyorum. Bu da nasıl araba sürüyor ben anlamıyorum ki ya. Harbiden arabama hiçbir şey yapmamış. <laughs> Yok.
Yapmamış mı?
Sizi seviyor. Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Oğlum damat işini binmiş lan.
Vermem. Hayır. Çekici mekici çağır. O araba temizlenmeden anahtar yok sana. <laughs> Biz de gidelim kahve mavi içelim. Oğuz ne diyorsun?
He hadi gidelim ya.
Hadi. Arkadaşlar Allah'a emanet.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility.